Evet arkadaşlar, bugün ayın yirmi beşi. Ben yirmi üç Ocak'ta ameliyatımı oldum. Saat birde ameliyata alındım. Fakat planlandığından çok daha fazla bir uzun süre ameliyatta kaldım. Normalde işte ameliyat bir saat, bacağı açmak yarım saat, ilk yarım saat. Ondan sonra bir saatte ameliyat, bir buçuk saatte operasyon biteceği bilgisi tarafıma verilmişti. Ama doktorum e, tabii ameliyata başlayınca e, beklenildiği gibi değil. Başka e, başka e, operasyon ve işlemler uzayınca mecburen e, yani bir de gir, bir diyorum yarımda girmişti gitmiştim. Bir de ameliyata alınmıştım. Beşte odama çıkartıldım. İşte ayılmam falan yarım saat sürse yaklaşık bir üç buçuk dört saate yakın kalmışım demek ki. E, operasyonumun başarılı geçtiğini söyledi doktor. Fakat açıldığı zaman hani törpülenecek kemiklerin fazla olması, yırtıkların fazla olması. Yani normalde iki tane dikiş atacağım derken dört dikiş atmış. Hatta beşinci de atacaktım ama hani e, baktım o yapışıktı, o yüzden e, yapmadım dedi. Yani kıkırdak dokuda herhangi bir orada bir problem görmeyince beşinci dikişi atmamış. E, dört tane dikiş attığını söyledi. E, ondan sonra e, hani insanlar nasıl hastane ortamında şey çekiyor, video çekiyor bilmiyorum. Ben zaten ayıldım. Ertesi gün falan kafam hala yerinde değildi. Hiçbir şey ne çekti, çekebildim ne de e, paylaşabildim. Gözümü zor açtım zaten. Ameliyattan sonra ilk uyandığımda zaten e, genel anestezi yapılmıştı. Fakat belden aşağımı hiç hissetmiyordum. Çünkü e, traksa bacak alındığı için e, bir santim açılıyor eklemin içine girebilmek için. O sırada tabii sinirler ve kaslar da çekiliyor. Ona bağlı olarak şu anda ben mesela ayağımı sürüyerek gezebiliyorum. Yani ayağımda çok fazla bir hareketim yok. E, sol bacağım ona nazaran daha iyi. Daha çabuk toparladı çünkü orada bir işlem olmamıştı. Şimdi bütün bir gece hiç kıpırdamadan sırt üstü yattım ve gece te uyanıp uyanıp e, gördüğümde sürekli bir ağrı kesici ve e, serum takılıyordu. Bu bütün bir gece devam etti. Ben hani en az dört, beş, altı tane saymışımdır yani. E, ama herhalde onlardan kaynaklı hiç ağrım olmadı. Sadece biraz belim sürekli aynı şekilde yatmaktan sıkıntı yaşamıştım. Ondan sonra şimdi doktorum bana e, evde yapacağım egzersizleri söyledi. İşte koltuk değneği nasıl kullanacağımı da söyledi. İşte ayak atma falan, işte ne kadar durabileceğimi. Eve geldik. Eve geldiğim zaman tabii bol bol bir idrara çıkışım oldu. Şimdi doktorum tabii dedim, e, geçen videoda söylemiştim, biraz moralim bozuldu çünkü. E, onun demesine göre bu beni beş sene altı sene belki tutacak işte gibi. Ondan sonra bir kalça e, protezine giden bir gelişmen var, gidişatım var demişti. Şimdi tabii bundan sonra ben bu eklem sağlığını koruyabilmek için ne yapılacak, ne yapılmayacak? Çünkü şimdi e, bu durum karşısında e, diğer bacağımın da sağlığını korumak zorundayım. Çünkü e, sürekli şimdi ona yükleniyorum bu dönem. üç hafta kadar işte bu şekilde çift taraflı koltuk değneği kullanacağım. üç haftadan sonra fizik tedavi başlayacak. Çünkü e, sağ bacağımı açıkçası hiç kullanamıyorum. Sadece şu an sürüyebiliyorum yani. E, zaten üstüne basmamam gerektiği için de problem yok ama herhalde bu üç hafta süresince e, direkt fizik tedavi merkezinde yürüme egzersizi ve o ayağı çalıştırmak için herhalde bir egzersiz sistemi yapacaklar. Özellikle de e, kuruma gelmemi, yani hastaneye gelmemi istediler. Evde bir hizmet yapamıyoruz veya başkası da e, istemiyor doktor, çünkü bu hassas bir durum. Bunda tecrübeli bir e, fizik tedavi merkezinin veya fizyoterapistin olması gerekiyor dedi. Hani herkese de teslim etmek istemiyorum bu durumu dedi. Şimdilik durumlar böyle gördüğünüz gibi. E, iki <coughs> bu arada herhalde daha narkoz atamadım. E, iki koltuk değneğiyle e, hareket edeceğim. E, gece yatamıyorum, hiç uykum yok. Çünkü e, alışık olmadım sürekli sırt üstü yatmak beni çok, hani zaten doktor da e, en zor kısım burası dedi. üç hafta boyunca sadece sırt üstü yatacakmışım. Bu demektir ki üç hafta boyunca ya yorgunluktan bayılıp uyuyacağım ya da bir şekilde uyumanın yöntemini bulacağım. Çünkü ben yaklaşık e, dün gece hiç uyumadım diyebilirim. Hastanedeyken bir derece ağrı kesiciler veya uyuşturucularla uyuyorsunuz. İster istemez uyuyorsunuz ama şu anda ben hiç uyku uyumadım. Çok uykum var. Çünkü yattığım zaman ben elli dört yaşındayım. Hiç sırt üstü yatmazdım yani. Hep ya yan yatarım ya da yüzüstü. Şu an alışık olmadığım bir yatış şekli olduğu için o yüzden çok çok zorlanıyorum. Hiç uykum da olmadı. Yani gece çok tuvalete kalktım. Ee, bunlar yaşanıyor arkadaşlar. Yani ayağa kalkabildim, ona şükrediyorum da. Ama bu üç haftanın nasıl geçeceğini bilmiyorum. Şu anda tabii yırtıklar olduğu için ayağıma yüklenmememi istedi doktor. Egzersizlerimi yapıyorum, buzumu yapıyorum. Onun dışında ekstra anlatacak bir şey yok. İşte bu tedavim sonuçlandıktan sonra e, düşüneceğim. E, artık eklem kemiklerimi, kıkırdaklarımı korumak, nasıl koruyacağım onu da bilemiyorum. Çünkü doktora da soruyorum.
E, o da işte diyor ki işte ya işte herkesin başına gelebilir, olabilir. İşte o gidebilir, gelebilir. Bilmiyorum, belki bitkisel e, işte iğne tozu falan diyorlar ama e, en azından diğer ayağımdaki sistemi korumak için çabalamak istiyorum. <clears throat> Çünkü benim gibi çok gezmeyi seven bir insan için tabii ki her organ kıymetli. E, bu da kıymetli yani her organın kendine göre bir e, işlevi, önemi var. Yani şu an ben e, hayat kalitem, standartım açıkçası sıfıra indi benim benim anlayışıma göre ama sağlık olsun. Hani bundan daha beteri var diyor insanlar, vardır mutlaka. O beterleri görmek istemiyorum. Böylelikle kurtulmuş gitmiş olalım inşallah.